Eyvah, kırıldı.
Merhaba, korkulukları kontrol ediyorum. Çok sağlam, asla kırılmaz. Sanırım bir ziyaretçim var. Hemen gidip bakmalıyım. İşte tulumum. İşte şimdi hazırım. Geldim, geldim. Merhaba kamyon. Burada birisi mi var? Aa, merhaba.
Merhaba Okan. Ben kayboldum. Arabalar, kalkma vakti. Günaydın. Saat daha çok erken. Gezmeye gideceğiz. Kırmızı yanıyor. Durmalıyız. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Herkes burada. Yeşil yandı. Geçebiliriz. Arkada kalmayın. Ha? Bu da ne böyle? Ne kadar büyük kaydıraklar bunlar. Aa, bu bir asansör.
Çok güzel. Oo, kaydırağa bak. Buradan kaymayı deneyeceğim. Uhu, çok eğlenceli. Bir daha kayacağım. Asansörle çıkayım. Ah, burası ne kadar da yüksek. Şu büyük araba da ne? Ne yapıyor öyle? Aa! Yardım edin. Eyvah, kırıldı. Ha? Burada biri mi var? <gasps> Sana ne oldu böyle? Ah, ben kayboldum. Bir yerine bir şey oldu mu? Seni tamirciye götüreyim. Onun elinden her iş gelir.
Endişelenme. Önce hasarın var mı? Ona bir bakalım. Hasar yok. Sadece birkaç çizik var. Ben şimdi hallederim. Cila spreyi ve bir bez. Hadi başlayalım.
<laughs> Gıdıklanıyorum.
Dayan biraz, az kaldı. Şimdi de çizikleri kapatmak için sihirli şişemdeki özel karışımımı kullanacağım. Şimdi de yara bandı yapıştırmalıyım. Bir tane yara bandı alalım.
Çok yakıştı.
Teşekkürler Okan. Aa, sanırım benim için geldiler. Oh, sonunda seni bulduk. Yaşasın. Ne kadar güzel bir yara bandı.
Ne kadar güzel. Bir sürü küçük renkli araba var.
Olanlar için özür dilerim. Bundan sonra sözünüzü hep dinleyeceğim. Neyse ki kötü bir şey olmadı. Herkes sıraya geçsin. Şimdi sizi saymalıyım.
Ben yardım ederim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Herkes burada.
Hadi gidelim.
Hoşça kalın arabalar. <laughs> Yolumuzu kaybetmemek için büyüklerin sözünü her zaman dinlemeliyiz. Güle güle.
Hoşça kal.